Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Değerli kardeşlerim, iki bin yirmi iki yılı Ramazan ayına ait yüz soruya yüz kısa cevap programımıza devam ediyoruz. Zannediyorum bir altmış beş soru kadar cevaplandırdık. Ee, devam edeceğiz inşallah. Bitirmeye gayret ediyoruz. Allah Azze ve Celle nasip ederse. Soru şu. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Ve Aleykümselam ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Hocam kafire kafir demeyen kafir olur mu? Bu bizim tekfirci gençlerin ağzında dolaşan efendim peynir ekmek gibi yiyip içtikleri, sakız gibi çiğnedikleri konulardan bir tanesi. Kafire kafir demeyen kafir olur mu? Şimdi güzel kardeşlerim, öncelikle şunu söyleyeyim ki bu din Allah'ın dinidir ve Allah Azze ve Celle'nin müsaade ettiği kadar Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin kuralların ve kaidelerini belirlediği dinin adıdır. Allah Azze ve Celle şari'dir, kaide ve kuralları koyar ve Resulullah'a da müsaade ettiği kadar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem koyar ve koymuştur da. Dolayısıyla bu din Allah'ın dini ise Allah'ın dinine göre kafir olan bir insan bir başka insan tarafından efendim ben onu kafir kabul etmem demesi mümkün olabilir mi? Böyle bir şey kabul edilebilir mi? Allah'ın dinine göre kafir olan bir insanı herkesin tekfir etmesi gerekir. Bu her bir insan üzerine vaciptir. Diyelim ki Allah ve Resulüne göre mutlak surette kafir olan Firavun gibi, Ebu Cehil gibi, Ebu Leheb gibi aklınıza ne kadar kafir taifesi geliyorsa bunlara ben ben bunlara kafir diyemem. Peki Müslüman mı diyorsun? E Müslüman da diyemem de ama kafir diyemem diyen adamın adı mürciyedir. Mürciye akidesine sahiptir. Bu adam Allah'ın kafir dediğine kafir demediği için kafir olmuştur. Bu ihtilafsız bir konudur. Ben tabi bu soruyu görünce efendim ee, yani bunu alayım mı <laughs> almayayım mı diye de biraz tereddüt ettim. Çünkü bunlar çok uzun konuşulması gereken konular kardeşler. Böyle hemen soru cevap şeklinde cevap verilecek şeyler değil yani. Ee, birkaç tane de alıntı yaptım. Efendim mesela İmam Ebu Hanife'ye ait olan efendim Fıkhul Ebsat'ta geçtiği rivayet edilen bir cümle. Diyor ki İmam Ebu Hanife efendim İn kâle kâilun la a'riful kâfira kâfiren kâle huve kâfirun. Evet, eğer yani e, bir insan Kafir insanın kafirliği hakkında e ben bilmiyorum, bir şey bilmiyorum derse o adam kafir olur diyor. Yani tebbet yede ebi lehebin ve tebb, Ebu Leheb'in iki eli kurusun diye Cenab-ı Hakk'ın zikrettiği bir Ebu Leheb var. Efendim izheb ila firavune innehu taga. Firavun'a git çünkü o azgınlaştı diye Cenab-ı Hakk'ın e, zikrettiği bir tağut var, bir firavun var. Efendim ben şimdi bunlarla ilgili bir şey diyemem diyen adam kafir olur diyor İmam Ebu Hanife rahimehullah. Dolayısıyla bu e, tartışılan bir şey değil ki. Tartışılan bir konu değil. Kafire kafir demeyen kafir olur. Fakat burada bam, e, bam teli şu kardeşler. Kafir kim? Şu söylediğim şeyler mi? Yani Allah ve Resulü'nün kafir dediği insanlar mı? Yoksa bizim gençlerin kendi inandıkları ilkelere göre kafirler listesi yapıp o kafirler listesine kafir demeyen adam mı kafir olur? Asıl mesele burada yatıyor. Nokta burası. Efendim bizim hocamız şöyle dedi diyor. Senin hocan Allah ve Resulü değil ki. Tamam da bizim şeyhimizin koyduğu kayda bu. Senin şeyhin dinde şari değil ki. Kanun koyucu değil ki. Asıl mesele buradan kaynaklanıyor. Kardeşler o zaman özetleyelim. Kitap ve sünnete göre küfrü açık ve net olan insanları ben tekfir etmem diyen adam kafir olur. Çünkü Allah Azze ve Celle'nin koyduğu hükme rıza göstermemiş olur. Ancak Kur'an ve sünnetle sabit olmayan, efendim bazı kıyaslarla, bazı içtihadi düşünce, düşüncelerle şu fiilleri yapan adamlar kafir olurlar. Dolayısıyla bunlara kafir demeyen de kafirdir diye silsile yapmak, teselsül bu caiz değildir. Örneğin Türkiye'deki gençlerin arasında en çok tartışılan konulardan birisi, efendim okula gitmek küfür müdür? Efendim ee, askere gitmek küfür müdür? Akidede, akidede cehaleti mazeret kabul etmek küfür müdür? Devlet memuru olmak küfür müdür? Bu başlıklar tartışılıyor değil mi gençlerin arasında yıllardır? Şimdi birisi diyor ki okula çocuğunu gönderen herkes kafirdir. O çocuğunu okula gönderenlere kafir demeyen de kafirdir. Bu tam harici akidesidir arkadaşlar. Bu tam tekfirci akidesidir. Senin okula çocuğunu göndermenle ilgili bir nas mı var? Yok. Velayet fıkı vesaire. Bunu geçmiş birkaç ders öncesinde konuşmuştuk. Burada birileri içtihad ediyor ya da kıyas yapıyor. Kendi içtihadı ve kıyasıyla günümüzdeki okullara çocukları göndermenin küfür olduğunu kabul ediyor.
Kabul edebilir. Bu onun görüşüdür, düşüncesidir. Ama buradan silsile yaptığı zaman çocuğunu okula gönderen kafirdir. Ona kafir demeyen de kafirdir dediği zaman orada yani çok büyük felaketler başlar, çok büyük sıkıntılar başlar. Dolayısıyla efendim e, bu, bunlardan biraz uzak duralım kardeşler. Dolayısıyla kafire kafir demeyen son cümle kafirdir. Ayet ve hadiste sabit olan kafirler için söylüyorum. Asli kafirler için söylüyorum. Ben vallahi Bush'un kafir olduğunu söyleyemem. Efendim Clinton acaba Müslüman mı? Şüphe ediyorum. Efendim Beşar Esed acaba Müslüman mı? Şüphe ediyorum. E bunlara böyle şüphe eden adam henüz Müslüman olmamıştır. Niye? Çünkü bu bunların Kur'an ve sünnete göre yüzde yüz kafir olduğunu bildiği halde Allah ve Resulü'nün kafir dediğine kafir demediği için kafir olur. Ama bunun dışında kıyaslarla, içtihatlarla, görüş ve bakış açılarıyla tekfir ettiği insanları, tekfir etmeyenler kafir olur diyenler büyük bir hata içerisindedirler. Vesselamu aleyküm ve rahmetullah.